Merhaba Şantiye TV izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Murad Mıhçı. Profesör Doktor Beyza Üstün hocamızın yakın çalışma arkadaşı ve dostu. Beyza Hoca şu anda cezaevinde. Biz de inşaat işçi olarak bize vaktiyle verdiği desteği, yoldaşlığını bugün onu konuşarak ve anlatarak devam edeceğiz. Buyurun Murad Mıhçı diyelim. Beyza Hoca ile nasıl tanıştınız?
Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir de Beyza Üstün hocamı benim anlatımımı istemeniz de ayrıca bir benim için onur oldu. Beyza Hoca, evet hoca, benim de hocam gerçekten başından beri birlikte çok şeyler yaşadık ve bana birçok konuda eğitimci kimliğiyle de bilgileriyle de çok desteği olmuş ve katkısı olmuş bir hocamız. Bundan ilgili çok şeyler anlatabilirim. Beyza Hoca ile benim asıl tanışmam Gezi Parkı döneminde, daha bu Gezi direnişi başlamadan önce çeşitli inisiyatiflerin oraya dair tepkilerinin imza toplama aşamasında yan yana gelmeyle oldu. Evet, daha önce de Beyza Hoca'ya dair birebir yüz yüze tanışmışlığımız olmuştu ama esasen o süreçte yan yana gelip bu konudaki hemfikir olduğumuz durumlardı. Beyza Hoca ile ilk tanışıklığım benim açıkçası orada başladı. Daha sonrasında siyasi alanlarda ve çeşitli ekolojik çalışmalarda yan yana denk geldik. En son olarak da iki dönem HDP'de MYK üyesi olduğumuzda, parti meclis üyesi olduğumuzda birlikte siyaset ettik. Yani ama hocayla diyaloğum sadece siyaset ve ekoloji çalışmaların değil, diğer alanda da dostane de bir ilişkimiz olan biridir. Birbirimizin evine gittiğimiz, beraberce ailecek tanıştığımız yakın bir dostum olarak da söyleyebilirim.
Sağ olun. Peki Beyza Hoca ve ekoloji desek bize ne anlatırsınız?
Aslında şöyle söylemek gerekir. Beyza Hoca Türkiye'de çok az olan insanlardan. Yani bugün geçmişe baktığımız zaman sol siyasetlerde dahi ekoloji konusu bir yanıyla çok eksik. Halen daha aslında çok güçlü olduğunu söylemek doğru olmaz. Yani birçok partinin tüzüğüne bakarsanız en sonunda yazılan ve ekoloji diye yazılırdı. Fakat Beyza Hoca Bu konuda birçok kişi gibi ama Beyza Hoca da bunlarda en üst sıralarda söyleyebileceğim. Ülkedeki esas sorunun bir yanıyla da dünyadaki ekolojik sorunun da varlığını bize fark ettirdi. Yani bu bir anlamıyla bence tarihsel bir misyonu da var. Bu Beyza Hoca'nın aslında siyasi kimliğinin dışında onun duruşuyla da alakalıydı. Karadeniz'de de Beyza Hoca tanınan, Sivas'ta da tanınan, HDP'lisinden CHP'lisine hatta AKP'lisine kadar siyasi kimliğinin dışında Hopa'da bilinen, Akdeniz için mücadele verirken Sivas'taki, efendime söyleyeyim, Kayseri'deki, Malatya'daki çeşitli ekolojik sıkıntılara dahi bunu bir hoca kıvamında, bir reklamcı olarak değil, yani reklamcı bir perspektifle bakmayan, siyaset anlamında bakmayan, sadece bunun dünyaya verdiği değeri en iyi ifade edenlerden biri olduğu için bu mücadeleyi veren bir kişidir. Beyza Hoca'yı böyle kısaca anlatabilmek ancak bu kadar olabilir.
Biz de inşaat işçileri olarak Beyza Hoca'yı tanıdığımızda en zor günlerdi bizler için. Kendisi de bizler inşaat işçileri için, emek için gerçekten çok çabasını gördük. Gerek 3. Havalimanı platformuna ettiği öncülük, gerek ondan sonraki aşamada yine inşaat işçileri için geleceğe, tarihe bir not bırakma adına yaptığımız rapor, sonrası kitaplaşması. Dediğiniz gibi Beyza Hoca'nın insani yönü, yani çevre ve sosyal ilişkileri ağına baktığımızda sizin gibi dostlar edinmesinin de beraber mücadele yürütmesinin de ne kadar doğru bir şey olduğunu bugün de burada görmüş oluyoruz. Peki siz Beyza Hoca ile beraber siyaset de yaptınız.
Evet.
Evet. İki dönem MYK üyeliğiniz var.
MYK üyeliği yaptık. Bir dönem birlikte, aynı iki dönem birlikte yine HDP'den milletvekili adaylığımız oldu. Evet, bayağı bir süreçtir.
Yani Beyza Hoca insani temelli siyasetinde de ekoloji, doğa,
Evet. Ve emek. Yani bunu özellikle vurgulamam çok değerli olduğunu düşünüyorum.
emek, evet.
3. Havalimanı, evet Beyza Hoca bu konuda sizlerin de ona bence sözcülük olarak çeşitli alanlarda o konuşmaları, basın açıklamalarında ona söz vermeniz bence çok anlamlı ve değerliydi. Hatta o dönemler içerisinde emekçi arkadaşlarla sohbet ederken bu işe kimlerin olabileceği dediğimde ben Beyza Hoca'nın bu konuda Perde arkasında zaten birçok çalışmasının olduğunu, bu konuda en güzel, en de şey olacağı kişinin Beyza Hoca olacağını sizler de zaten böyle oradaki bileşenler de birlikte karar verdiniz ve basın açıklamalarınızı Beyza Hoca da sizlerle birlikte, bizlerle birlikte yer aldı. Fakat dediğimiz gibi emekten yana biraz Beyza Hoca'yı da konuşmak gerekir. Yani ülkede bir kere şöyle söylemem tarifsizce değerli olacağını düşünüyorum. Tüm bu titri, tüm bu akademik kariyeri, tüm bu tanınırlığı, tüm bu bilgeliliğine rağmen hayatımda tanıdığım en egosuz insanlardandır. Ve bu ben böyle bir şeyin bir meziyet olduğunu belki söylenmeyebilir ama ne yazık ki günümüzde bu böyle. Beyza Hoca emek alanında da aynı nasıl ekolojideki bilgeliği gibi orada da tüm emekçilerin sözlerini dinleyerek, evet sizden 3. Havalimanı'nda ama çeşitli şantiye direnişlerinde, tüm çalışmalarında bunu siyaset olarak değil, içsel olarak yer almış bir kişiydi. Ben buna birebir şahitliğini yapmış bir dostu olarak söyleyebilirim. Bu anlamda da özellikle böyle bir emek katliamının ve ekolojik katliamının en üst doruk noktasına geldiği bu günlerde de sevgili hocamın cezaevinde tutmanın aslında ne anlama geldiğinin kanıtı olduğunu düşünüyorum. Bugün Kanal İstanbul projesi, yine Kod 29 uygulamaları ve birçok ekolojik ve emek hırsızlığının var olduğu bu dönemde sevgili hocam sessiz kalmayacaktı. Bu onun tam da tepki vereceği günlerdi. Yine basın emekçilerine verdiği destekten dolayı onu bahane gösterilerek bugün rehin pozisyonunda. Peki Beyza Hoca'nın rehin olmasına karşı verilen tepki de gerçekten çok anlamlı, çok renkli. Ben bu açıkçası Beyza Hoca için tanıyan biri olarak da çok mutluyum. Ekolojik alandan, akademik alandan, emek alanından, siyasi alanlardan, HDP dışındaki yapılardan, yani bulunduğu, örgütlediği yapıların dışında onu fark edip onu bilen insanların çok tepki verdiklerini şahit oluyoruz. Bu aslında sevgili hocam için çok onur verici bir şey. Hepimiz için de onur verici. Tam da yakışan bir şeydi.
Kısaca böyle özetleyebilirim.
Anladım. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Yani Beyza Hoca'yla tanıştığınız günden bu zamana kadar gerek onun insani yönü, siyaset yaparken de bunu zaten es geçmediğini, hep vurguladığını söylüyorsunuz. Biz de işçiler olarak yanımızda durduğu zamanlarda ne kadar soru sorduysak hiç usanmadan cevap verdi. Günlerce çalıştı, raporlar yazdı. Beraber bizlerle de bir egosuz bir şekilde bir çalışma yürüttü. Yani o yönden biz Beyza Hoca'yı unutamayız. Peki siz şu an bir irtibatınız var mı şey olarak? Yani görüşüyorsunuz kendisiyle.
Evet. Dolayısıyla görüş alıyoruz. Biliyorsunuz bu süreçte birçok arkadaşımız rehin pozisyonunda. Beyza Hoca'yla da birlikte epeyce bir partili arkadaşımız ne yazık ki rehin alındı. Beyza Hoca'dan haber alıyoruz. Morali son derece yüksek ve kendini çalışmalarına devam veriyor. Biliyorsunuz yakın bir zamanda da kitabı çıktı.
Evet, evet, kitabı.
Bu kitap yayınlandı. Tabii bu Beyza Hoca için çok değerli bir durum. Çünkü bilgeliğini, biriktirdiği deneyimlerini bu kitapta sunması her açıdan çok değerli. Kendisi zaten kolayı seçmedi. Yani hiçbir zaman Beyza Hoca kolayı seçmezdi. Seçmezdi deyip de sanki geçmiş gibi. Çünkü Beyza Hoca'nın en yakın zamanda ben tekrar özgürlüğüne kavuşacağına inancım sonsuz. Hiçbir zaman kolayı seçmedi. Hep en zoru seçti. Hep kariyer yerine doğruyu seçen bir insandı. Alçak gönüllülüğüne vurgu yaptınız. Anımı söyleyeceğim. Yıllar evvel bir mail adresim vardı ve benim adım Murat, D ile biter. Murat Mihçi 75@hotmail.com diye bir mailim vardı. Bu dönem epey bir şey. Ben bir konu hakkında ondan bilgi istedim. Bu ayaküstü tamam tamam dedi. Fakat dedi ben dedi bunu dedi sana dedi bir hafta sonra gönderebilirim dedi. Tamam hocam dedim. Ve ben o talebimi unutacağını tahmin etmiştim. Fakat bir hafta sonra dediği günde ve adımı D olarak yani öyle herkes çok hemen T yapıp mail atabilir. Çünkü D çok Muratlarda hep genelde T olduğu için çok unutulmayabilir ve yani mail de çok böyle akılda kalacak bir mail gibi de değildi. Hiçbir yere yazmadı ve bir hafta sonra bana o maili gönderdi.
Ve ben bunu bir gün daha yakınlaştığımız, daha samimi olduğumuzda benim için çok anlamlı olduğunu anlattım. Yani bu çok değerli bir şeydi. Hiç kulak arkası etmemişti. Ona o gönderdiği mail hayatında çok büyük bir artı veya anlam kazandıracak bir durum değildi ama benim ondan alacağım o bilgi benim için çok değerli ve çok öğretici bir şeydi. Bu anlamda Beyza Hoca'yı o egosuz halinde hem de bir yanıyla da insani halinde ve tüm topluma da aynı bakışını da anlatmam doğru olacaktır.
Peki Murat Bey, şimdi 26 Nisan'da 4. mahkeme var.
Evet.
Mahkemeden beklentiniz nedir? Biraz.
Aslında gerçekten biraz önce bunu biraz değindim ama Türkiye'deki tüm muhalif yapılara ciddi bir saldırı var. Burada da en fazla tepki alan, en fazla saldırıya uğrayan da HDP ve HDP'nin bileşenleri. Beyza Hoca da bizim yıllarca kurucu üyeliğimizden partinin MYK üyeliğine, vekilliğini yapmış bir arkadaşımız, yoldaşımız, yol arkadaşımız. Onun gibi de birçok arkadaşımız da rehin pozisyonunda. Hatta son bir liste ortaya çıktı. Beyza Hoca'nın da içinde olduğu birçok kişiyi siyasi yasaklı hale de getirmeye çalışıyor iktidar. Ve dolayısıyla aslında ülkedeki aydın, bilge insanların bir yanıyla siyasetten uzaklaştırarak da coğrafyayı başka bir yere evrimleştirmeye istedikleri kesin. Beyza Hoca'dan tabii ki beklentimiz özgürlüğüdür. Hatta özgürlüğün ötesinde böyle bir duruma dair ve diğer arkadaşlarımız için de geçerli. Böyle bir duruma maruz kaldığı için de bir özür en azından. Çünkü Beyza Üstün bu ülkedeki varlığı ülkenin aydınlanması açısından da çok değerli. Bu topraklar için çok değerli. Diğer arkadaşlarımız da keza benzer. Ve beklentimiz tabii ki özgürlüklerine kavuşması. Peki adli açıdan ne beklentiniz diye varsa vallahi bunu avukatları bile bilmiyor. Yani biliyor diyen bir kişi. O bir kişi bunda ne karar verdiyse o. Ama bu yargılanma şekli, bu mahkemenin trajik bir komedya olduğunu söylemek hiç de yanlış olmaz. Trajik bir durum. Birçok arkadaşlarımız anlamsızca gözaltında. Örnek en son cezaevine gireceği gün aranırken ben ondan görüşenlerdendim. En son herhalde konuşan kişi benim.
Yok Murat, bana bir şey gelen giden yok denildi. İstanbul'da değildi. Daha sonrasında onu herhalde sonradan akıllarına geldi ve onu da arkadaşımızla aldılar. Yarın kime ne gelir hiç kimsenin bilmiyoruz. Dolayısıyla hukuken baktığınız zaman ülkede gerçekten demokratik bir durum olsa Beyza Üstün Hoca ve diğer arkadaşlarım için kusura bakmayın denmesi beklenirdi. Hatta bunun telafisi için de çaba verilmesi gerekirdi. Ama mahkemeden şimdiki beklentiniz derse arzumuz tabii ki özgürlükler ama ne çıkar? Dediğim gibi ülkedeki tek kişinin verdiği bir kararla netleşecektir. Buradan tabii ki ben de bir çağrı yapmış olayım. Tüm demokrasiye inanan insanların bir HDP siyasetçisi olarak görmesinler. Bu ülkedeki rehin olanları, fikirlerini söyleyen insanlar çok değerlidir. Başta bugün Beyza Hoca'ya konuşuyoruz. Eş başkanlar, eski dönem eş başkanlar birlikte görev yaptığımız Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş olmak üzere. Bunun dışında aydın birçok kişi. Bu ülkede beyin göçüne sebebiyet vermek zorunda kalan, yurt dışına giden birçok arkadaşımız. Gerçekten bunların için hep birlikte bir mücadelenin ortak zeminini oluşturmalıyız. Bu demokratik cephe olmalıdır. Bu demokratik cephe farklılıklarımızı konuşmak yerine birlikte düşündüğümüz doğal olarak demokratik olan konular üzerinde başlayarak bir geniş bir perspektife yer vermemiz gerekir. Beyza Üstün gibi hocaları kaybetmemek adına bu coğrafyadan çok rahat gidebilirlerdi. Beyza Hoca da başka bir akademide çok rahat dünyanın bir yerinde hayatını idame ettirebilirdi. Ekonomik açıdan çok daha iyi yerlerde olabilirdi. Ben biliyorum son bir emekli maaşıyla alıp da Ege'de bir yeri yaptırmaya, doğal yaptırmak için çabasını, kendisi birebir çalışmanın içerisinde bu arada ciddi anlamda emek harcayarak, sizlere yakın bir inşaat <laughs> işçisi gibi çalışarak emek harcadığını ben çok iyi biliyorum. Taş temizlediğini biliyorum. Bu anlamda bu ülkede böyle insanlara, böyle güçlere çok ihtiyaç var. Hepimizin isteği hep birlikte olup Beyza Üstün ve diğer arkadaşlarımızın en yakın zamanda özgürlükleri kavuşması ve demokratikleşen bir Türkiye'de hep birlikte yüzlerimizin tekrar gülmeye başlaması diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız, Beyza Hoca'yı anlattınız.
Biz de inşaat işçileri olarak, İnşaat İşçisi Sendikası olarak Beyza Hoca'ya özgürlük diliyoruz. Kendisi daha önce de anlattığımız gibi bizim yoldaşımızdı. Biz onun suçsuz olduğunu biliyoruz. Özgürlüğü için de, özgür kalması için de elimizden gelen ne varsa inşaat işçileri olarak yapmayı düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bize.
Ben çok teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız
Özellikle Beyza Hoca'yı tekrar baştan da söylediğim gibi konuşmak için beni davet edilme çok onur verici bir durum. Sizlerin de Beyza Hoca'nın tutsaklığına verdiğiniz tepki onun yüzünü çok güldürecektir. Onu tanıyan yakınından biri olan biri, siz de çok iyi biliyorsunuz. Herhalde biriktirdiği o güzel şeylerden biri de bu program olacak. Ben tekrar tüm emekçi arkadaşlara teşekkür ediyorum. Umuyorum hep birlikte halaylarımızla, folklorlarımızla bu coğrafyada o güzel günleri sağlayacağız. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet Şantiye TV izleyicileri, bugün Profesör Doktor Beyza Üstün Hoca'yı Murad Mıhçı'yla beraber konuştuk. 26 Nisan Pazartesi günü Ankara'da mahkeme olacak. Biz İnşaat İşçiler Sendikası olarak mahkemede olacağız ve Beyza Hoca'ya özgürlük talebimizi orada da yineleyeceğiz.